Tonguç Akademi'den herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda LGS'ye girerken bizleri neler bekliyor, adım adım bunları öğreneceğiz. Videomuzun ilginç bir de özelliği olacak. Eğer yapmamamız gereken bir hatayı yaparsak videoda sirenler çalmaya başlayacak arkadaşlar. Tıpkı bunun gibi. O yüzden videoyu kesintisiz bir şekilde takip etmeniz gerekiyor. Eğer hazırsanız bugün sizler için öğrenci olacağım ve sınav binama doğru yola çıkacağım. Sanırım şu taraftan gidebilirim. Arkadaşlar bu yıl yaşadığımız pandemi sürecinden dolayı herkes kendi okulunda sınava girecek. Sınava gireceğimiz binayı, salonu ve sıra numarasını e-okul üzerinden öğrenebiliyoruz. İlk dikkat etmemiz gereken şey muhakkak kimliğimizin yanımızda olması gerekiyor. Biliyorum klasik bir öneri olacak ama sınava götüreceğimiz bütün eşyaları geceden hazırlamamızda fayda var. Sabah kalktığımızda unutkanlık olabilir, dalgınlık olabilir. Yanımıza almazsak sıkıntı. Arkadaşlar ben sınav binama doğru yola çıkıyorum. Az bir zaman kaldı. Salonda görüşürüz. Arkadaşlar sınav binama geldim. Saatime bakayım. Saatim kaç olmuş? Saatim şu an 8:55. Daha 30 dakikalık bir zamanım var. Yani 30 dakika öncesinde hazır bulunuyorum. Telefonumu bir sessize alayım şöyle. Evet, şimdi cebime koyabilirim. Alarmları çalıştırdığıma göre kesin hatalı bir şey yaptım. Arkadaşlar doğru. Sınava gelirken telefonumuzu kesinlikle yanımıza getirmiyoruz. Bu yıl yaşadığımız süreçten dolayı da okul çevresinde emanetçi bulunmuyor. O yüzden onlara da teslim edemeyeceğiz. Kesinlikle elektronik eşya yanımıza getirmiyoruz arkadaşlar. Eğer velilerimizle geldiysek onlara sınava girmeden önce teslim edebiliriz. Unutmadan bu yıl sadece bir velimizle okula gelebiliyoruz. Çünkü okul çevresinde kalabalığa izin vermiyorlar. O yüzden bir velimizle gelmemiz lazım. Ben şimdi salona doğru geçeceğim. Bakalım orada bizi neler karşılayacak. Arkadaşlar sınava gireceğim binanın önüne geldim. Şimdi maskemi çıkarıp rahatça sınava... Arkadaşlar yine alarm çaldı. Maskemizi bu sürece kadar asla çıkarmıyoruz arkadaşlar. Çünkü içeri girdiğimizde hem ellerimizi dezenfekte edeceğiz hem de görevliler bize yeni maske verecekler. Şimdi sosyal mesafe kuralına uyarak içeri doğru geçiyorum. Bakalım içeride neler olacak. Evet arkadaşlar, sınav olacağım binanın içerisine girdim ve görevliler elime dezenfekte dökecek. Evet, ellerimi güzelce dezenfektanlıyorum. Ve sıfır maske verilecek arkadaşlar. Kullanılmamış maske. Eskisini de çöpe atıyoruz. Yeni maskemizi alıyoruz. Evet arkadaşlar, maskemizi yeniden yüzümüze taktık. Arkadaşlar bu süre boyunca asla maskemizi de çıkarmıyoruz. Ve yerde görmüş olduğunuz gibi sosyal mesafe kurallarına uyacağımız çizgiler var. Yani bizim önümüzdeki arkadaşımızla belli olan 3 adım mesafesini burada uygulayabiliyoruz. Şimdi ben sınıfıma geçeceğim. Bakalım orada bizi neler karşılayacak. Sanırım benim sınıfım da şurası. Hemen geçeyim.
Evet arkadaşlar, sınava gireceğim salona geldim. Sıra numaram şurası. Sırama bir oturayım bakalım. Sıramıza oturduk. Daha zamanımız var. Saatten görebiliyorum. Şimdi sıramızı bir kontrol etmemiz lazım. Sınavda bizi rahatsız edecek durumu var mı? Sallanıyor mu? Ses çıkarıyor mu? Bunları kontrolünü yapalım. Eğer buna benzer bir sorun çıkarsa eğer sınav görevlilerinden bize destek olmasını isteyebiliriz. Şöyle bir kontrol ediyorum. Herhangi bir sıkıntısı yok gibi duruyor. Şimdi sınava geçebiliriz. Evet arkadaşlar, sıramıza oturduk, kontrollerimizi yaptık. Unutmadan şunu da söyleyeyim. Yine sınıf içerisinde sosyal mesafe kurallarına uyulacak arkadaşlar. Zaten bunun için görevliler bize gerekli bilgilendirmeyi de yapacaklar. Arkadaşlar sınava gelirken kesinlikle kalem, silgi, kalem tıraş getirmemize gerek yok. Diyordum ki yine alarmları çaldırdım. Neyi unuttum? Arkadaşlar doğru ya. Bu yıl yine pandemi sürecinden dolayı bize kalem, silgi, kalem tıraş verilmeyecek. Kendimizin getirmesi gerekiyor bunu. 2 adet kurşun kalem, bir tane kalem tıraş, iz bırakmayan silgi, su ve peçete de yanımıza almamız iyi olur. Evet arkadaşlar, eksiklerimi tamamladım. Kalemlerim, iz bırakmayan bir silgim, kalem tıraşım, suyum ve peçetem burada. Şimdi optik formumu kontrol ediyorum. TC kimlik numarasına, ismine bir bakıyorum. Burada herhangi bir hatayla karşılaşırsanız sınav yetkilisine bir bakabilir misin buraya? Lütfen. Yine alarmı devreye soktum ben. Sanırım bir hata yaptım. Arkadaşlar sınav salonunda olduğumuz için yüksek sesle konuşmamamız lazım. Çünkü bizimle birlikte başka insanlar da sınava giriyor ve onların dikkatini dağıtmamamız lazım. Güzelce elimizi kaldırarak sınav görevlisinden yardım isteyebiliriz. Ne olursa olsun sakin kalmamız en önemlisi. Şöyle bakıyorum. Benim optik formumda herhangi bir sorun yok. Şimdi sınavımı bekleyebilirim. Unutmadan arkadaşlar, sınavın bu aşamasına kadar yüzümüzden maskeyi asla çıkarmıyoruz. Sınav görevlileri gerekli koşullar sağlandığında, sosyal mesafe kurallarına uyulduğunda zaten bize uyarıda bulunacaklar. Eğer gerekli olduğunda da maskemizi çıkararak sınavımıza devam edebileceğiz. Evet arkadaşlar, LGS sabahı yaşayacağımız macera tam olarak bu. Arkadaşlar bu sınav hayatımızın dönüm noktası değil. Kendimize güveniyoruz, kendimize inanıyoruz ve istediğimiz liseye inşallah yerleşiyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Hepinize bu sınavda başarılar diliyorum. Görüşürüz.